Bugün Hupalupa Expo'nun en yeni projesi olan son 4 yılda 12 ülkede milyonlarca ziyaretçi tarafından ziyaret edilen NASA Uzay Sergisi'nin açılışının heyecanını yaşıyoruz. NASA Uzay Sergisi'nde karşımıza çıkacak her detay, 7'den 70'e herkesi bu gizemli dünyanın bugüne kadar keşfedilmiş yanlarıyla buluşturacak. Serginin her metrekaresinde uzayın derinliklerine biraz daha yaklaşacak, hem görsel hem de deneyimsel alanların keyfini çıkaracağız. NASA'ya ait 200'ün üzerinde önemli eserin, uzaydan gelen özel parçaları ve hatta gerçek bir ay taşını yakından görme ve dokunma fırsatı bulacağız.
Bu ilk gördüğünüz ünite Uluslararası Uzay İstasyonu'nun, ISS de denilen uzay istasyonunun kupola denilen bir penceresi. İşte bütün o gördüğünüz fotoğraflar, meşhur fotoğraflar, dünyayı gösteren fotoğraflar bu kupoladan çekiliyor. Sputnik'in birebir kendisi modelidir. Aslında bir denek köpeği diyebiliriz. Uzaya gönderiliyor. Acaba Ruslar şu bilgi ediniyor ki bir şeyleri geliştirme koordinatları tam hesaplanamadığı için Yuri Gagarin bir çiftliğin ortasına düşüyor. Ve insanlar onu gerçekten uzaylı zannediyor turuncu elbisesiyle. O dönemin kozmonotları küçük boyutlu çünkü uzay yolculuğunu ve bu gördüğünüz Satürn 1B roketiyle önce dünya yörüngesine Satürn 1B'yi oturtarak başarılı olup olmayacağını test ediyorlar. Ve başarılı olduğunu görünce bu teknolojiyle Ay'a da çıkabileceklerini düşünüyorlar. Sonuçta Ruslar da bu sistem üzerinden upgrade ederek, geliştirerek diğer roketlerini tasarlıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin roketleri çok daha farklı tarzda ilerliyor. Sonuçta bunun özelliği astronotları dünyaya getiren, geri getiren obje bu. Birebir aynıdır.
Ölçek de birebir.
Evet, ölçek de birebirdir. Astronotlar Ay'a ayak bastıktan sonra en büyük gelişme Apollo'dan sonra da Ay'a gidilmiştir ve ayak basmaya devam edilmiştir ve teknoloji gelişmiştir. İşte bu mesela Ay'a ayak bastıktan sonraki bir projede kullanılan bir araçtır. Biz biraz bu bilgiyi de yenilemek istiyoruz çünkü genel bilgi Ay'a ayak bastıktan sonra bir daha ayak basılmadığı şeklinde.
İlk uzay yürüyüşü yapan kişidir ve zamanında Alex Leonov bir Rus'tur ve uzayda yürüyüş yapmıştır ve farklı elbiseler giymek zorunda kalıyorlar. Alex Leonov'un elbisesi maalesef istenilen şartları yerine getirememiştir ve kendisi ölüm tehlikesi atmıştır uzaydayken. Bu gördüğünüz gerçek bir uzay mekiği tulumudur ve aynı zamanda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da kullanılmıştır. Yer çekimi olmadığı için astronotlar kendilerini bir şekilde uyurken bağlamak zorundalar. Burada gerçek astronot yemeklerini görüyorsunuz. Mesela bunlar genelde İtalyanlar tarafından hazırlanmış yemek menülerini görüyorsunuz. Özellikleri vakumlanmış olması. Vakumlanmış olmasının iki de nedeni var. Birincisi uzun bir süre sağlıklı bir şekilde kalabilmesi. İkincisi çok fazla ağırlık teşkil etmemesi. Olan bir uzay istasyonu. 5 ülke Mars'taki gazları ölçerek Mars'ta gerçekten hayat olup olmadığı ile ilgili bizlere bilgi gönderiyor. Bize Mars'ta yaşam vaat ettiği ve Mars'a götürmeyi vaat ettiği roketin bir modelini görüyorsunuz. Mars'ta bir yer çekimi var. Sadece dünyadakine göre düşük. Yürümek nasıl bir duygu bunu hissettiren bir şekilde arkadaşımız şu anda bir yürüyüş gerçekleştiriyor. Mars yürüyüşü gerçekleştiriyor.
Great flight.
2,000 feet above the water, nose flare. Gear down and off.
Her köşede farklı.
Ha bak şurada.